Merhaba sevgili öğrenciler. Yeni bir seriye başlıyoruz. Feni fulleten, yazılılardan 100 aldıran soru cevaplar serimiz. Buradaki sorularımızın cevaplarınızı verebiliyorsanız arkadaşlar yazılılarınızdan 100 alır. Fende denemelerinizde ve burslulukta sınavınızı fullleyebilir. Tüm soruları doğru cevaplarsınız. Bunun için videomuzu en az birkaç defa izlemenizi öneriyoruz. İlk konumuz gökyüzünde komşularımız ve biz. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Toplam süreniz burada 7 saniye arkadaşlar, bekleme süreniz. Gördüğünüz gibi sağ üst köşede saniyemiz yazıyor. Dünyamıza en yakın yıldızın ismi nedir? Güneş dünyamıza en yakın yıldızdır arkadaşlar. Soru 2. Güneş üzerinde bazı bölgeler neden daha koyu renklerde görülür? Bu bölgelere ne ad verilir? Çevrelerine kıyasla sıcaklığın daha düşük olduğu bölgeler karanlık lekeler olarak görülür. Buralara arkadaşlar güneş lekesi denir. Soru 3. Güneşin yapısında hangi maddeler vardır? Güneşin kütlesinin büyük bir bölümünü sıcak gazlar oluşturur. En büyük oranda %71 hidrojen, %27 helyum, %2 de diğer gazlardan oluşmuştur arkadaşlar. Güneşin yüzey sıcaklığı ve çekirdek sıcaklığı karşılaştırılması nasıldır? Dünyanın ısı ve ışık kaynağı olan güneşin yüzey sıcaklığı 6000 derece, çekirdek sıcaklığı ise arkadaşlar 15.6 milyon derecedir. Gördüğünüz gibi yüzey sıcaklığı çekirdeğine göre çok daha düşüktür. Soru 5. Güneşin katmanları nelerdir? Güneşin katmanlarını kodluyoruz çırt diye arkadaşlar. İçten dışa doğru çekirdek, ışık küre, renk küre, taç küre çırt diye kodlayarak aklınızda tutmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde öğrenebilirsiniz. Dünyanın güneşe uzaklığı ve büyüklük kıyaslaması nasıldır? Dünyanın güneşe uzaklığı yaklaşık 150 milyon kilometredir ve güneş dünyadan çok çok büyüktür. Güneşin içine yaklaşık 1 milyon 300 bin tane dünya sığabilir. Ama çap karşılaştırması olarak bakarsak dünyanın çapının 109 katıdır. Çapı demek bir kenarından diğer kenarına olan şu dik uzaklık demektir arkadaşlar. Soru 7. Güneşin dönüş yönü nasıldır? Kendi çevresinde bir turunu kaç günde tamamlar?
Güneşin kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner, yani saat yönünün tersine ve güneş bir turunu 25 günde tamamlar. Dünyanın kendi çevresinde dönüş süresi nedir? Dünyanın dönüşünün sonucunda ne olur? Dünya 24 saatte bir kendi çevresinde döner ve bunun sonucunda gece gündüz oluşur. Soru 9'a geldik. Dünyanın tek doğal uydusudur. Dünyaya en yakın gök cismidir. Yukarıda tanım verilen gök cismi nedir diyoruz. Burada resminde vermişiz. Ay dünyanın tek doğal uydusudur. Ayın ışık yaymasının nedeni nedir arkadaşlar? Ay bir ışık kaynağı değil, güneşten aldığı ışığı bize yansıtıyor. Bir ayna vazifesi gibi düşünün. Işık aya çarpıyor ve bize oradan yansıyor. 11. sorumuz, ayın küçük olmasına rağmen güneşten büyük görünmesinin nedeni nedir? Evet, ayın çapı dünyanın çapının yaklaşık 1/4'ü kadardır. Ay güneşten çok çok küçük olmasına rağmen dünyadan bakıldığında daha büyük görünmesinin nedeni ayın dünyamıza güneşten daha yakın olmasıdır. Buna perspektif etkisi denir. Şöyle deneyebilirsiniz. Parmağınızı gözünüzün önüne getirip baktığınızda parmağınızın dünyadaki pek çok şeyden büyük olduğunu görürsünüz. Bu parmağınız gözünüze yakın olduğu içindir. İşte buna perspektif etkisi diyoruz. Ayda hava olayları yaşanmamasının nedeni nedir? Ayın atmosferi yok denecek kadar azdır. Hatta bunu yok kabul ederiz. Ayın atmosferi olmadığı için rüzgar, yağış gibi hava olayları gözlenmez. 13. sorumuz. Ay üzerindeki çukurların ismi nedir? Bu çukurlar nasıl oluşmuştur? Ayın yüzeyindeki meteorların çarpması sonucu çukurlar oluşuyor. Bu çukurlara krater adı verilir arkadaşlar. Kraterlerin kenarlarındaki bu yükseklikler dağlar oluyor. Bunlara da dikkat edin. Dağlar, vadiler yine burada yer alır. 14. sorumuz. Ayın kendi etrafında dönme ve dünya etrafında dolanma süreleri nedir? Ayın neden sadece bir yüzünü görebiliriz?
Evet, biz ayın arka yüzünü görmüyoruz. Çünkü ayın kendi ekseni etrafında ve dünya etrafında dönüş süresi eşit. Yani 27 gün 8 saat olduğu için dünyadan bakan bir kişi daima aynı yüzünü görür, arkasını görmez arkadaşlar. Onun için biz ne yapıyoruz? Ayın sadece bir yüzünü görebiliyoruz. 15. soru. Ay'a ilk ayak basan astronot kimdir? Ay'a ilk ayak basan Neil Armstrong'dur. Bakın uzaya ilk çıkan Yuri Gagarin'dir. Uzay dediğimiz dünyanın dışında olan, dünyanın çevresine çıkan ilk kozmonot arkadaşlar Yuri Gagarin'dir. Ama ilk aya ayak basan Neil Armstrong'dur. Dünya, Güneş ve Ay'ın ortak özellikleri nelerdir? Küresel yapıdadırlar, saat yönü tersine dönerler ve katmanlardan oluşurlar arkadaşlar. Bunlar ortak özelliklerimizdir. Ayın kaç türlü hareketi vardır? Bu hareketler nelerdir arkadaşlar? Buna bakalım. Evet, 3 türlü hareketi vardır. 1. Kendi çevresinde dönme. 2. Dünya çevresinde dolanma. 3. Dünya ile birlikte güneş çevresinde dolanma hareketi vardır. Ayın ana ve ara evreleri nelerdir? Bunları sırayla sayalım arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Ayın sırayla yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün ana evreleri, hilal, şişkin ay, şişkin ay ve hilal diye arkadaşlar 4 tane de ara evresi vardır. Ayın evreleri ne kadar zamanda tamamlar? Ay evreleri ne kadar zamanda tamamlar? Ayın iki evre arasında geçen süre ne kadardır? Ay ışık kaynağı olmadığı ve güneşten aldığı ışığı yansıttığı için her gece farklı şekillerde görülür. Buna ayın evreleri diyoruz. Ayın evreleri 29,5 günde tamamlanır. Bu süreye bir ay diyoruz. Ay süresi bakın. Ayın 4 ana 4 ara evresi olmak üzere 8 evresi var. Ana evreleri arası yaklaşık bir hafta yani 7 gün sürüyor. Dolunay evresindeyken Güneş, Dünya ve Ayın konumları nasıldır?
Dolunay evresindeyken arkadaşlar güneş vardır, sonra dünya, sonra ay vardır. Güneşle ayın arasında dünya yer alır. 21. sorumuz, yeni ay evresindeyken güneş, dünya ve ayın konumu nasıl olacaktır? Yeni ay evresindeyken ay dünya ile güneşin arasına girer. Güneş, ay ve dünya şeklinde bir konumlandırma olacaktır. Son dördün evresinden 15 gün sonra hangi evre gelir? Dolunay evresinden 3 hafta önce hangi evre gelir? Türk bayrağındaki hilal hangi iki evre arasındadır? Evet, birinci sorumuzun cevabı son dördün evresinden 15 gün sonra ilk dördün gelir arkadaşlar. Yeni ay ilk dördün, bakın birer hafta arayla geçiyor. Dolunay evresinden 3 hafta önce diyor. Dolunaydan geri doğru gidersek bakalım ilk dördün var, yeni ay var, sonra son dördün var. Türk bayrağındaki hilal hangi iki evre ana evre arasında görülür? Burası son dördünle yeni ay arasında görülür arkadaşlar. Buradaki günler olarak ileri ve geri gitmeyi de bilmekte fayda var. Bazı sorular bu şekilde karşımıza geliyor. Ayın karanlık yüzü ne demektir? Dünyadan ayın sadece bir yüzü görüldüğü için görülmeyen yüzüne ayın karanlık yüzü diyoruz. Gerçekte burası karanlık değil. Biz görmesek de burası güneşten ışık almaya devam ediyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ayın ana ve ara evrelerini bir numaradan başlayarak sırayla söyleyiniz. Burada güneşin konumu önemli. Saat yönü tersinde ilerlediği için evreler 1 numaramız yeni ay, hilal, 3 numaramız ilk dördün, şişkin ay, 5 numara son dördü, dolunay, 6 numara şişkin ay. Burada azalan şişkin ay diyoruz arkadaşlar buna. 7 numara son dördün, 8 numara hilal ve tekrar 1'e döndüğümüzde yeni ay evresine geçiyoruz. Güneşin konumuna lütfen dikkat edin. Evet, bir diğer sorumuz yine burada güneşin konumu değişmiş, ana ve ara evrelerini söyleyin diyor. Saat yönü tersinde giderek sırayla saydığımızda 1 numara yeni ay, hilal, sonra ilk dördün 4 numara artan şişkin ay, 5 numara dolunay, 6 numara şişkin ay, 7 numara son dördün ve 8 numara hilal olmak üzere evrelerimiz oluşuyor. Evet arkadaşlar, konumuzdan bu kadar soru çıkarttım. Bu soruları bildiğinizde konunun çoğunluğuna hakim olmuş oluyorsunuz. Soru kaçırmayacaksınız inşallah. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videoyu arkadaşınızla da paylaşın mutlaka. Bir kişiye daha ulaşsın ve onlar da istifade etsinler. Hepinize başarılar dilerim.